Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, terazi burcu için günlük fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi teraziler. Evet, neyse halimiz çıksın falımız, hadi bakalım. Şimdi bir arkadaşımız terazi burcu erkeği için de iş işle ilgili sorular soruyordu. Haydi bakalım falımızda neler çıkacak. Evet, biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyoruz. Şimdi böyle. Ee, biraz iş kısmetlerinden dolayı birazcık e, hani böyle işler kesat gitmiş denir ya. Ee, önümüzdeki günlerde doğru düzgün iş fırsatları yakalayamamışsın. Biraz böyle bayağı bir zamandır herhalde böyle bu fırsatlara kapalısın. Ama bak şöyle bir de bir durum var. Aslında önümüze gelen fırsatlara kendimiz de kapatabiliyoruz. Bunun da bir farkına varalım. Hemen yakın zamanda birkaç yerlerden gelecek olan inşallah paralarım var. Bir nebze de olsa seni rahatlatacak. Şimdi önümüzdeki günlerde senin için değişim ve dönüşüm zamanı. Şimdi aşk, tutku, işte gizemler, kişisel olarak çekiciliğin çok fazla artacak. Böyle bir döneme gidiyor, giriyorsun ve var ya böyle kısmetlerin de çok artıyor. Evet, çok böyle karizmatik görünebilirsin. Ee, ne diyordum? Böyle çok karizmatik görünebilirsin dışarıdan ama kendini hiç de öyle hissetmeyeceksin. Yani böyle hiç de kendini öyle hissetmiyorsun. Hatta kendini böyle bugünlerde böyle çirkin bile hissediyor olabilirsin. Şimdi senin e, duygularında gerçekten bir değişim dönüşüm zamanı. E, böyle önümüzdeki günlerde etrafında bir takım olaylar dönebilir. Şimdi böyle arkadaş ortamında olabilir ya da işte akrabalar ya kardeşler, akrabalar gibi böyle ortamlarda olabilir. Ve bu ortamlarda işte senin fikrin sorulduğunda zaten sen adaletten yana bir insansın. Haklıya haklı, haksıza haksız diyeceksin. Evet, adalet duygusu sende çok ama bu önümüzdeki günlerde daha da fazla böyle adalet duygusu kabarıyor sende. Evet. Yani haksızlığa karşı olan duyguların çok kabaracak. Adaletten zaten şaşarsan yani başına gerçekten sıkıntılar gelebilir. O yüzden sen hep adaletli olmak zorundasın. Yani adaletten şaşmamalısın. Evet, önümüzdeki günlerde böyle ışıl ışıl parlıyorsun ve gerçekten de başarı seninle olacak. Şimdi onu elle, başarı seninle olacak ve onu eline almak için bekliyorsun. Korku ve kaygılarınla, ayrıca kıskançlık duygusuyla ilişkini bozma. Kendi kendine bir takım evhamlar yapma. Kıskançlık e, triplerine girme. Evet, ilişkini bozma. Eğer yani hani memnunsan, güzel giden bir ilişkin varsa bu şekilde ilişkini bozma. Eğer bu ilişki zamanında yani ilişkin olan kişiyle ya da birlikte olduğun insan sana bir haksızlık yaptıysa, haksızlığa uğradıysan Kendini ilahi adalete bırak. Asla Tanrı'nın adaleti şaşmaz. Mutlaka adalet yerini bulacaktır. Bunu da unutma. Evet, önümüzdeki günlerde kendi kaderine doğru gidiyorsun. Resmen kendi kaderine doğru çekiliyorsun. Yani böyle evet haksızlıklara uğradın, ihanete uğradın, hiç ummadığın insanlar sana kazık attıysa hiç sen üzülme. Sen Allah'a havale et. İlahi adalet tecelli ediyor, bunu unutma. Hata yapmamaya çalış. Yaptığın hatayla yüzleşme zamanı. Eğer bir takım hatalar yaptıysan bunlarla da senin için yüzleşme zamanı. Evet, birini çok beğeniyorsan ve hayatında kimse yoksa ilk başta bence acele etme. O kişiyi güzel bir tanımaya çalış. Yani hemen kapılma. O kişinin şeyine hemen kapılma. Dikkatli ol. Evet, konsantre olman gereken bir dönemdesin çünkü kafa çok dağınık, kafa karışıklıkların ve dağınıklıkların var. Hobilerine ve işine sarılma zamanı senin için. Evet, şans seninle. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde sevdiklerini kırma. Ee, özellikle de bu dönemde sevdiklerini kırmamaya, onlara karşı haksızlıklar yapmamaya çalış. Ayın böyle yirmisinden sonra maddi konularda, aileyle ilgili parasal işlerde çok böyle güzel şanslar var. Yeni bir, hani böyle ailede hasta olan biri varsa ya da siz bir hastalık geçiriyorsanız, yani böyle yeni bir tedavi yöntemiyle falan böyle güzel bir sağlığına kavuşma gibi bir durum olabilir. Şimdi çocuklarınız varsa çocukların sağlıklarıyla ilgili dikkatli olmanız gerekiyor. Aşk hayatında evet gerilimli ilişkiler olabilir, onlara dikkat edin. Evet, ayın böyle yirmi dördü yirmi beşi gibi iş hayatınıza önem verin. İş hayatına odaklanın. Çalışmalarınızı falan kolaylıkla halledebileceksiniz ve iş hayatından size gelecek olan inşallah çok güzel kısmetleriniz, çok güzel bolluğunuz, bereketiniz olacak. İş para konularında çok güzel şanslar var. Şimdi böyle hayatınızda bilinmeyen bir takım gerçeklerle yüzleşebilirsiniz bu dönemde. İşte kim dost, kim düşman, bunların hepsi de ortaya çıkmaya başlıyor. Hemen burada birisiyle bak bir konuşma yapıyorsunuz. İki tane bayan, sanki böyle iri yapılı bir erkekle ilgili bak. Şimdi böyle o erkeğin arkasında bir, bir e, telefon çıkmış. Uzun uzun telefon görüşmeleri yaptığınız birisi bu. Belki hayatınızdaki kişi olabilir. Bak şurada iki tane görüyor musun? Deniz kızı gibi iki tane kısmetiniz var. Şimdi böyle şuradaki zannedersem sizsiniz ve karşınızda biri var. O karşınızdaki kişi elinde bir mum var. Şimdi böyle acaba kısmetinizin kapalı olduğunu düşünüp de kısmetinizi açtırmak için böyle bir yer birilerine mi başvuracaksınız? Bak o mumun üzerinde kuş, onun üzerinde balon, onun üzerinde ata binmiş biri ve onun karşısında kocaman bir balık çıkmış. Demek ki böyle bir şeylere girişecek olabilirsiniz. Fakat böyle önümüzdeki günlerde zaten kısmetlerin açılacak, endişe etme. Burada bak şifanın simgesi var. Hayatının her dönemi, her e, alanında şifalanmaya başlayacaksın. Aşk konularında da, iş konularında da inşallah. Şşş, ne oluyor? Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Bizim evde kediler var biliyorsunuz. Boğuşuyorlar gene. Ne yapacağız biz bilmiyorum yani. Evet, hemen burada bak bir kale gibi görüyor musun? Bak kale surları gibi bak. Şimdi böyle hmm, şimdi kendini böyle bir kale gibi bir şeyler, bir duvarlar örmüşsün ve o duvarların arkasına kapatmışsın. Şimdi insanlardan böyle yediğin kazıklardan, insanlardan böyle hani sen çok adalet duygusuyla ilerliyorsun ama bakıyorsun ki karşıdaki insanlar adaletli değil. Sen çok böyle güzel duygularla e, severek gidiyorsun. Bakıyorsun ki karşıdakiler senden menfaat bekliyorlar. Ve bu işte adaletsizlik duygusu, bu karşıdaki insanların menfaat e, beklemeleri yüzünden kendine böyle bir duvarlar örmüşsün. Artık böyle insanlara güvenin gerçekten çok sarsılmış. Merak etme, önümüzdeki günlerde hepsinde böyle şifalanmalar olacak. İnşallah böyle her konuda düzeleceksin. Hadi bakalım bir de tabağımıza dökelim. Evet. Bak şimdi hanenin içine çok güzel müjdeli bir haber geliyor. Şimdi böyle Mart ayı boyunca birçok yere böyle müracaatlarda bulunacaksın, başvurular yapacaksın. Hiç merak etme, onlardan inşallah sana güzel bir kısmet çıkacak. İki tane temiz yola gideceksin. Uzunlu kısalı yollar. Aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Şurada bak hanene doğru, sanki hanenin içerisinde bak görüyor musun? Bu bir kuş ve çok güzel bir kuyruğu var. Böyle açmış kuyruğunu. Burada aydınlık, bak tertemiz aydınlanıyor hanenin içi. Hemen burada bir kısmet görünmüş sana. Burada birisiyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun ve ikiniz bir yola gitmeye karar vereceksiniz. Kafanda bir takım soru işaretleri var. Yani böyle birazcık gelecek kaygısına kapılmış olabilirsin. İşte bundan sonra nasıl olacak, bu işler ne olacak böyle falan gibi. Ama merak etme, kısmetlerin açılacak. Bak burada bir ev çıkmış, gördün mü? Bahçeli falan güzel bir ev. Sanki böyle bir böyle hobi bahçeleri falan gibi bir yer oluyor ya, bahçeli falan güzel bir ev çıkmış. Böyle bir yere gidebilirsin bir arkadaş grubuyla ve gerçekten Sen burada buraya hayran kalacaksın. Diyeceksin ki benim de böyle bir yerim olmalı. Şurada gördün mü? Sanki böyle bir fok balığı gibi beyaz. Çok güzel çıkmış. Kısmetlerin açık. İnşallah bütün kısmetlerin peş peşe gelecek. Ufak tefek maddi rahatlamaların da olacak hemen önümüzdeki günlerde. Hani böyle aileden ve yakın akrabalardan gelecek olan e, şanslar, fırsatlar olabilir bunlar. Aydınlık kapı açılıyor önünde. Bak böyle hanenin içinde minik bir kuş. E, müjdeli güzel beklediğin, müjdeli güzel haberin gelmiş. Tam böyle bak görüyor musun? Üzerinde balıklar, kısmetler. Hem de birbirini yiyerek <laughs> gelen balıklar. Yani hani büyük balık küçük balığı yutar gibi birbirlerine yiyerek gelen bir sürü kısmetlerim var. Şurada bir kedi çıkmış. Böyle ayaklarını falan uzatmış. Bir rahatlık. Bak hayallerini gerçekleştirmeye başlayacaksın inşallah. Hayallerinde çok güzel çıkmış. Bunun dışında da inşallah bolluğun bereketin artıyor. Her şey güzel olacak. Evet, dokuz vakte kadar karşılıklı konuşmalar yapacaksın biriyle. Aranızda problemler olan biri. Belki bu bir eski sevgili olabilir. Ayrılmışsındır, unutamamışsın ama tekrar bir araya gelmek gibi bir durumunuz olacak. Ve siz şimdi evet bu ayrılıktan sonra biraz sıkıntılı dönemler yaşamışsınız ama bakın burada yüzükler var. Eğer bu sefer de bu birliktelik olursa bu birliktelik inşallah böyle sizin için evliliğe kadar gidecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.